Türkiye'yi savaşa çok sokmaya çalışıyorlar. P K K'nın Güneydoğu'da yaptığı çılgınlıklar nedeni de bu. Kargaşa meydana getirip bir şekilde oranın karma karışık olması, Kürt kardeşlerimizin de savaşın içine girmesi, sel gibi kan akması, bir karmaşa ortam istiyor Amerika. Türkiye'yi savaşa sokturmayız.
İnşallah.
Olay çıkarttırmayız. Dindar, aklı başında Kürt kardeşlerimiz hepsi evinde otursunlar. Hiçbiri kargaşaya girmesin. Buna da yapıcı kargaşa teorisi diyorlar. Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Yapıcı kargaşa teorisi. Şimdi Güneydoğu'da bunu istiyorlar. Ee, bir kargaşa olursa arkası çok iyi gelecek diye.
Evet.
İyi gelmez. Çok fazla katliam olur. Allah vermez.
Allah. Evet.
Ee, onun için e, Kürt kardeşlerimiz aklı başında insanlar. Çocuğu dışarıda olanlar çocuklarını evine alsınlar. Babası dışarıdaysa babasını evine alsın. Resulullah diyor fitne zamanında en güzel tavır evde oturmaktır diyor.
Evet.
Evlerini yuva yapmaktır. Yani evini karargah yapmaktır diyor. Dua etsinler ama en isabetli tavır evine çekilmektir. Sokakta adam olmaz. Kargaşa çıkartıp orada Kürt annelerimiz, Kürt, Kürt kız kardeşlerimiz, onların hepsini şehit edip ortalığı kan gölüne çevirmek istiyorlar. Buna kimse müsaade etmesin. Bir de bak bundan bir fayda umuyor. Bir kere bundan bir fayda çıkmaz. Sadece zarar çıkar. Ne fayda çıkacak?